Ne bileyim. Vallahi YouTube'da işte.
Aynı harbiden yüz tane yüz tane izlenme olursa kanka çakarlar bence de yani.
Neyse. Ben seçiyorum adamı.
Zombie Royale. Last human team standing wins.
Seç.
We should drop there! Affirmative.
Atla atla. Ne yapacaksın oğlum sen?
Gelen yok.
Zombi kastı bir anda lan. Öl Nasıl ölmedin lan?
RAM'den dolayı.
An enemy team is hunting you. Stay alert.
Daha gireyim mi?
Oğlum daha iner inmez kafama ödül koydu.
Ege orada silah yok ya.
Be careful.
Gireyim mi ya?
Zombies are more powerful in the gas. Primary objective is to eliminate all targets.
Arkada bir şey mi?
Bir adam bize doğru gelmeye çalışıyor.
Bekle. Alacağım bir hemen sonunda var ya. Kaç para olan bir hem.
Oo.
Ege şuraya gidelim.
Moving! Shotgun here.
O nasıl bir ses lan?
Sen buraya bak, ben şuraya bak.
Yani normal zombi yok değil mi?
Moving.
Sadece ölenler zombi oluyor.
Aynen.
Başımdaki ödülü kaldırın piçler.
Sen bize doğru gelmeye çalış da.
Geliyorum geliyorum işte silah işaretli silah alacağım geleceğim.
A P almaya gerek var mı Ege ya?
Aldım ben ya. Susarsak geri işimize yarar yani.
Bence de.
Zombiyi kesemezsin A P'li zor da. İnsan rahat kesiliyor.
Çok mu hızlı?
Çünkü bayağı
Moving.
Ha.
çok yükseğe zıplıyor.
Skill'leri var ya.
Hı hı.
on sekiz mermim var aga.
Yani şimdi durursun. Olmadı alan küçülür bir şeye çevirirsin. Olmadı.
Sniper rifle here.
Gece gece modu çok iyi ya. Normal gece modu olsa o da iyi olur.
Oo.
Lütfen lootlamayın bir yerleri bana bırakın.
Assault rifle here.
Gel şuraya. Burada market de var.
Sniper rifle here.
Hayırdır yerim mahkum var.
Şurada bir sürü ev var.
Sniper rifle here.
Hemen de üstüne basmışlar.
Lan.
Moving.
Sineğin üstüne basmışlar.
Olmazsa dede gibi şeyim ben.
He. Sen. Oo, ısı
U A V buldum.
termal kamera.
Yo, iyi strike'mış.
Hayret, temiz gibi.
Benimki şeymiş ya. Allah bir şey.
Gas is moving.
Abi self medication daha önemli ya. Drop zaten, ya da drop da alabiliriz ya. Tek drop alalım isterseniz.
Korktum ha.
Allah ya. Gelin.
Assault rifle here.
Ha.
Alacağız. Oğlum başındaki ödül niye kalkmıyor?
Ama bir saniyesi kalmış.
Kalktı.
You're safe. You lost the enemy trackers.
At parayı.
Eh.
Lan.
İnşallah.
Sniper rifle here.
Ege gel Ege markete gel.
Get to the safe zone.
Adam iniyor.
Nerede? İşaretli.
Contact!
Yakın.
Taking fire!
Göremiyorum. Masa çok açıklasın.
Abi yatırdım, öldü. Öldü öldü.
Abi ben drop çağıralım. Sniper aldım. Sniper. Abi yakında adam.
Attım. Hızlı çağır, şey olacak çünkü.
Friendly drop bag headed your way.
Ve adam hızlıca aldı drop'u.
Aynen gelemiyorum.
Tamam sniper alıp kaçacağım.
Uzaklaş.
Ad- adama lootlamaya gidelim mi?
Moving.
Dur ters. Yeni çıktı.
Gel gel. Gel.
Alan geliyor.
Tamam gelsin.
Bana sniper mermisi lazım. Oo mavi bir şey düştü.
Aga indi adam, indi. Kendi drop'una indi adam. Burada altında ya.
Öldürdün mü lan sen abi? Oo, zehir attı lan.
Öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm, çık ondan.
Adam
Zombi özelliği mi bu?
Self kit aldım. Ee, adam drop'u şurada. Drop'una gidiyorum.
High caliber here.
sniper'ım
Aga maskeyi aldım.
sniper'ım kalmadı ya.
Mermi falan alın.
Bana mermisi lazım. Bak alsana.
Ne?
Sniper mermisi lazım.
Bende de sniper mermisi lazım.
Hmm, al abi.
High caliber here.
Alım sniper mermisi.
Kim geldi?
Alo.
Alo.
HEG nerede? Nerede HEG?
Koydum işaretledim mi oğlum?
Şurada lan işaretli ya.
Put your rounds here.
Ha arkamdaymış.
Disregard last.
Bazuka mermisi aldım yanlışlıkla. Aa! Gördünüz mü?
Neyi? Kurşunu mu?
Solda evin arkasında bir ateş geldi.
Ben.
Ha kurşun.
Assault rifle here.
Abi şunu alın.
Does anyone need this?
Aldım.
Açıkta adamlar ya.
Benim yerim.
Nerede HEG? Masa?
Bak işaretledim mi?
Buradalar açıkta gözüküyorlar.
Şu, şu evden aldım mı?
Moving.
İşaret.
Şey uçak şeyini mi diyorsun? Uçak şeyini mi diyorsun?
Ha.
Aldım.
Ha.
Body armor here.
Abi burada pusabiliriz ya.
Body armor
You've
Görüş çok dar değil mi oğlum
here.
got gas inbound.
burada ya?
Safe zone relocated.
Ha bura harika.
Aa adam.
Nerede?
Kulede.
Sniper'ım yok.
Friendly drop bag headed your way.
Nerede ya?
Asla drop'a gitsem de sniper mı alsam ya?
Aha.
Tamam buldum bir tane sniper.
Masa ne yapıyorsun lan?
Sniper adama sıkıyorum.
İşaretlesene.
Nasıl yapıyorsun lan?
Gel abi, alan uzakta.
Aha gördüm.
Aa harbi uzakta ha. Gel gel gel.
Onu vurmamız imkansız masa ya.
Masa kasayı doldu odada.
Hakikaten ha.
Hakikaten ha.
K P S S açık lan gari.
Hakikaten.
Dur oğlum dur.
H G bekle uzaksın.
<laughs>
Sıkma Eyüp adam artık. Eyüp adama sıkma, manyak mısın? Koşuyoruz, evden çıktık.
Kanka şey gece görüşü sıkıyordum da.
Dolduramadım ki.
Kanka tamam da başka adamlar seni görüyor.
Tamam tamam.
Açıktan koşuyoruz.
Gas is closing in.
Tek yetişsen de öldürse bile bir zarar.
Kile geldi ha.
Bak açık harbiden ha.
Ama adama doğru koşuyoruz ya ondan.
Arada M'ye basın bakın ya haritaya.
Abi dur. Aa zombi indi. Şuralara.
Get to the safe zone. Moving.
Kule sıkıntı aga.
Biraz daha ilerisi var abi.
Enemy U A V overhead.
U A V var mı sizde? Basın varsa.
Yok. Ice trap var da.
Market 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 market. Yetişemem mi markete?
Zombi.
Yetişemem ya. Peki uzaksın, yetişemeyiz.
Gel abi gel. Şu drop almam lazım. Adamlar burada.
Tamam. Ben tamam valla drop'u aldım.
Aga market bul bir tane Ege.
Moving.
Market ne yapacağım? Dursun bakalım. Dursun.
U A V çekek abi.
Hey.
Veya bunun çatısına gidelim gel.
Vendor here if you need equipment.
Market görsen bak işaretledim.
Araba.
Kapıyı kapat şunu.
Gidelim markete.
Gel gel yukarı çıkak yukarı.
Yukarı mı çıkıyor?
Tamam.
Uçak var bende ha.
Bir sniper mermisi alırım.
Yanlış yanlış şuraya çıkmadık. Yanlış yere çıktık.
Enemy U A V overhead.
Oğlum çok veriyorum lan. Ege buraya koydum on altı tane.
sekiz aldım.
Aa tuzak kurdum yanlışlıkla.
on ya.
Al G ile alabiliyorsun onu.
Al.
F'le mi G ile mi ne alıyorsun?
Alsana bir adam onu. Çok kötü yere koymuş.
Lan masa vereceğim taktiği bir daha koydum.
Aa, F'e bas F'e bas al.
<laughs>
Aha. Uzakta gördüm.
Contact!
Geliyorum bekle.
Yukarı çıkıyor.
H G çok yukarıda ya.
Oo. Çarptı.
Bize baktı. Vurdum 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 bir tane vurdum.
Yerimiz fena değil ya.
Adam şurada var bir tane.
Aşağı indi galiba o sıktığımız adam Ege.
İşaretledim. Şurada var bir de.
Gördüm. Aha. Şurada.
Moving.
Şurada da var. Şu evin arkasında. Oo!
Aa zombi var orada.
Nerede?
E, masa işaretledi bak
Nerede?
Çatıda.
geliyor.
Abi dikkat edin. Aha geliyor.
Kim geliyor?
Contact!
Şuradan çık.
Kayboldu.
Çık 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 çık.
Nerede oğlum lan?
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Ha şurada şurada şurada. Kaçtı kaçtı.
Göremiyorum sizi.
Oo helal. Başka bir daha var. Masa Ege orada.
Gördüm.
Helal.
Aha zombi.
La bir tane daha var.
Bomba geldi galiba lan buraya.
Zombi.
Oğlum ne yapıyor bu?
No, kesemem.
Bak geliyor. Sakat yerdesiniz. Lan lan şeyde.
Aldım. Aldım.
İki.
Less than fifty remain.
Öldü öldü o.
Plenty of targets.
Oğlum alan geliyor.
Alan.
Alan geliyor. Koş koş koş. Serkit.
Gas is closing in.
Aldım serkiti.
Zombi sağda.
Dikkat solun sesi.
Zombi sesi. Aa, adam var şurada.
Böyle alana girelim.
Açıkta.
Hiç, hiç kimse sıkma. Arabaya.
Şurada şurada.
Araba. Sıkma sıkma.
Çok yakınımızda, çok yakınımızda, çok yakınımızda. Bak bize bakıyordu.
Oğlum arabaya niye sıktın ya?
Baba arabaya sıkmadım kanka, orada adam var yürüyen.
Neyse. Tamam gitsin o, elleme.
Korktum zaten şu o arabaya sıkmadım masa.
Abi.
Kanka adama da sıkma.
Kanka tam bize doğruydu ama.
Moving.
Ne olur olmaz diye korku atışı yaptım.
Karşıya dağlık alana bir duralım ya.
Araba oraya gitti yalnız.
Yo, biliyorum da. Açıkta durmaz onlar. Eve falan gider.
Oo.
Şuraya gidelim mi?
Of of evi yıkacaklar.
Efsane.
Araba şurada.
Bir yerlere kavramamız lazım.
Light vehicle here.
Şuradan gidelim mi şuraya?
Şu, iyi aslında şuraya. Biraz duralım da alan kapansın öyle gideriz.
Çukuru mu?
Böyle şu durduğum yerine. Arkaya bakalım.
Bak, bak şurada bir adam var. Bak şurada bir adam var.
Bakalım. Gör, çok uzun, çok uzakta.
Göremezsin şimdi. Ha, gördün mü? Aynen. Bayağı var Ege orada yalnız. Neyi denedin lan?
Kim sıktı?
Susturucu var ya. Görmez beni. Göremez. O başkası sıkıyor.
Taraflara bakın.
O bize değilmiş.
O şurada gördüm. Şurada evde var bak.
İşaretli atla oğlum.
Sniper at, sniper atsana mermisi. Gel gel gel. Gel. Lan. Bir sniper mermisi atın abi da.
Gas is moving in. New
Ben de.
Ama adam iniyor.
safe zone located.
Yok mu hiç bir adam? Tamam.
Bekle bir bakayım. Al ya.
Tamam yeter. Bende kutu var, mermi kutusu da. Biraz daha azaltınca daha harcayalım.
Bende sekiz tane mermi kaldı. Masa bir şekilde etrafına bakıyorum.
Abi açtım ama yavaş. Ses var.
Aga alan uzak.
Tamam gel abi gidelim.
otuz saniye var bir D G.
Abi zombi. Aa!
Aa, açığa indi.
Nasıl kaçıyor lan?
Yukarı çıkalım Ege.
Aynen arkamdan geliyor bunlar ya. Alan geliyor.
Önümüzde ses var.
Arkamda var.
Şu eve duralım ya.
Gas is closing in.
Moving.
Duramayız herhalde.
Solumuzda adam var. Silah sesi vardı.
Harbi mi?
U A V alabilir miyiz marketten ya?
Get to the safe zone.
Olur sazlar ya. Gel markete.
Gel.
twenty-five remaining.
Bir sen al. Aa, ben alamam. Bu sniper. Ben arkadan
on beş K nereden buldun?
Ya bunda korktum işte ya.
Oğlum. Aldım aldım birini aldım birini aldım.
Tamam ben kendimi kaldırıyorum. Oyna.
Aa, yakınımıza adam geldi ya.
Ya kalkamadım ya saniyelerle. Ben bundan korkuyordum.
Lan keşke iyileştim abi ya. Oh.
Your teammate is a zombie. Help them regain humanity.
kestim.
Your teammate is a zombie.
Koru beni.
Zombi olarak düştüm lan. Ne yapacağım şimdi?
Şey topla. Şırınga topla.
Mor şey, şırıngaları.
Enemy dropping into the A O.
O mor şırıngayı nereden bulacağım?
Haritadan bak yukarıda gözüküyor.
Become a zombie, but you can still help your team take down the enemy.
Ha.
Gas is closing in.
Tamam önümde var.
Relocating the safe zone.
Uğradığını sikeyim.
Nereye sıkıyor? Sana mı sıkıyorlar?
Yok ama sıkıyorlar, zıpladım ya ona diyorum.
Abi çok çatışmaya girdiler. Keserler.
Çatışma var.
Şurada bir adam var. Evin içinde kesebilir aslında.
Adamın birini kestim. Adamın birini kestim.
Ben de kestim.
Al şırıngasını.
Losing ground.
Öldürdüler sonra ben diğeri.
Kestim birini.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Ulan ya. Çok iyi kestim adam.
Only ten are left.
Adam var. Tamam ben insan oluyor.
Aha. <laughs> Adamın üstüne düşüyordu ne ki ne yap? Oo.
Kalk ya.
Ya alamadım ya. Çok iyi düştüm de.
Öldünüz mü?
Öldük.
Bomba atamadım.
Oo.
Kaçıyorum.
Zombi olarak yine düşüyor Ege.
Consume the remains of the dead to regain your humanity.
Tamam, ben yine haritadan başladım.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Ayırdım yerdim vaktim var. Aa, aa.
Zombiler aşırı darlamaya başladı lan sonlarda.
I've got gas moving in.
Zombi modu güzel değil mi?
Aynen, keşke dört kişi olsa ya.
Aynen valla.
Şırınga yok lan. Bekleyeceğim bir şeyler.
Öldü.
Five remain. Stay alert.
O da gitti.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Zehir mi attın lan?
Bilmiyorum ben.
Evet. Tekrar olunca.
Alan vuracak.
Hadi bir.
Kendi silahlarıyla doğuyor ha.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Oo, bomba attı bir ha.
Sola kaçtı.
Gas is inbound.
Allah.
H G iki tane var. Aa, üstünde, arkanda arkanda. Arkanda. H G öldü mü?
Evet, tekrar
Öldü ya. yedi kişi kaldıydı oğlum ya. Oğlum <laughs> H G bitmiyor lan.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. The enemy took that one.
Bitti aga.
Back to finish the job.
gücün dayandı ona iyi.
Son bir insan kalana kadar mı devam ediyor?
Ha, yani tam
Zombi, zombilerin ölmesi de gerekiyor.
Kim trilyon lan araba. Oha, üç kişilik grup lan.
abi ya. Abi kaçıncı olmuş?
Üçüncü.
Oğlum adam çok gerçekçi lan şu.
<laughs> Üçüncü olmuşuz. İyi. Gayet iyi.